Kayıttayız Sadi Celil Cengiz abi.
Eğlendik mi noktasında ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Vallahi arkadaşlarla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim tabii ki ama ben çok eğlendim.
Ya tabii izleyicimiz de eğleniyorsa izlerken biz amacımıza ulaşmışız demektir.
Tabii bu filmi şöyle sınıflandırabiliriz, tanımlayabiliriz. Yanlış anlaşılmasın ama feel good movie.
Aynen. <laughs> Bizim daha modern ve muzip bir mizahımız olacak.
Bir dakika ya, bir dakika ya. Siz beni bu röportajlarda niye hiç konuşturmuyorsunuz?
Öyle bir şey mi var?
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok Sami'ciğim, sen bizi yanlış anlamışsın.
Öyle bir şey yok oğlum. La oğlum antin kuntin hareketler yapıyorsun söyleşilerde, röportajlarda.
Yapmıyorum ya, nerede?
Yapıyorsun Sadi.
Yapıyorsun.
Yapıyorsun Sadi.
Yapıyorsun.
Türkiye güzeli! Ve yaptı Sadi. Ahmet oğlum bizim bu arabadan çektiğimiz nedir ya?
Ulan sana tarz diyorum güzel kardeşim, tarz!
Ahmet bırak Allah aşkına. Kaloriferi bile çalışmıyor. Donduk soğuktan ya.
Abartma sırık, abartma.
Lan neyini abartma. Yolda gelirken arabayı ısınmak için camın açık, daha ne olsun?
Tabii tabii. Hatta yoldakiler kapatınca mı dışarısı soğudu dedi, düşün.
Düşün.
Ben senin yaptığın Titanic geyiği bunun için mi? Ağzım, dilim, damağım kurudu. Ben bir su alıp geleyim.
Come back. Come back. Come back. Come back.
Ne diyorsun lan?
Jack, come back. Hareket çekme bana hareket. Michael Knight.
Abiler bir dakika ya. Birbirimize girmeden benim bir şey konuşmam lazım sizinle.
Özel hayat mı, iş hayatı mı? Biliyorsun ikisinde de birbirinden başarılıyız.
Ahmet dalga geçme, gözünü seveyim ya. Sizden başka konuşacak kimsem yok. O yüzden konuşuyorum.
Şey yapma, şey yapma şimdi. Hayırdır Sadi?
Benim bir sevgilim var.
Niye?
Sebep?
Ne gerek var?
Kaç yaşında?
İşini niye soruyorsun abi?
Oğlum sen Murat abinle benim yediğim kazıkları görmüyor musun lan? Belli bir süre sonra kadınların arka planında kariyer.exe çalışıyor. Babalarını bile tanımıyorlar oğlum, bak bize.
Kariyer nokta egze çalışmayanında da koca nokta egze çalışıyor kardeşim. Onlardan da biyolojik saatin yönünün tam tersine doğru kaçacaksın. Yaşı kaçtı oğlum bu kızın?
23.
Sadi, bu kız da manyak çıkmaz değil mi lan?
Yok yok, bu sefer Türkiye güzeli.
Cemcir, Türkiye güzeli sesleş bir kelime değil değil mi?
Değil kardeşim.
Türkiye güzelinin başka bir anlamı yok yani. O zaman bu benim sevgilim Türkiye güzeli dedi. Vay Sadun vay.
Zeynep Şimşek işte ya.
Yiğit.
El
Oğlum sen onu yanlış anlamışsındır lan. Yanlış görmüşsündür. Zeynep Şimşek değildir o, benzeri falandır. Ajanstan majanstan mı buldun? Hani ünlü benzerleri oluyor ya.
Ya kız 1.86 boyunda. Maviye boya, koy avatara sırıtmadan oynasın. Karıştırılma şansı var mı Allah aşkına?
Kız biliyor mu senin sevgilin olduğunu?
<laughs> Kendi açıldı bana.
Aha, tamam ben olayı çözdüm. Sen kızı yanlış anlamışsın kardeşim. O başka bir şey demek istemiş.
Öptü beni kız. Öyle şeyleri de konuşturuyorsunuz.
Lan ne diyorsun? Dudağı çarpmıştır.
O nasıl oluyor be?
Sen tam düşerken o oradaysa...
<laughs> E işte başka birisini öpecekti. Sen araya girmişsindir oğlum.
Suni teneffüs yapacaktır, denk gelmişsindir.
Zekat vermeyi yanlış anlamıştır.
Seni Şeki'ye benzetmiştir.
Türkiye güzeli!
Bunun bu antin kuntin hareketleri bu yüzdenmiş demek ki Cemcir.
Anladım. Problemin köküne inince şimdi anlaşıldı kardeşim.
Bana bir çay göndersene ya oradan.
Ne kadar da sabi, bir o kadar asabi.